Şu anda Kandıra, Derince ve Gebze ilçelerimizin adaylarıyla yaptığımız çalışmaları dün aşağı yukarı sonucuna doğru getirmeye başladık. Ve yarın sabah inşallah saat 10.30'da genel merkezimizde adaylarımızla beraber gideceğiz. Ve genel merkezimizde Genel Başkanımız Süleyman Soylu Bey'in başında olduğu heyetimize arkadaşlarımızla görüştürmeyi sağlayacağız. Ve ondan sonra da inşallah oradan adayımız şunla devam edebilirsiniz dediğimiz adayımızla beraber dönmeyi ümit ediyoruz.
Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kandıra Hizmet Yolu 4. kilometre. Telefon 0262 551 21 71.
Diğer ilçelerde olduğu gibi Kartepe'de de Hasan Kandaz'la devam kararı aldığımızda biz orada bir aday arayışına girmedik. Ve daha öncesinde bizde tanışmaya gelen adayımız bir kişi gelmişti zaten. Ona da burada bir aday arayışı olmadığını ve daha önce görüştüğümüz gibi onun da artık bir aday olmasına gerek olmadığını açık ve net bir şekilde söyledik.